Evet, bir başka Ayağa Düştük programına hoş geldiniz. Bugün ayağa belden bakacağız. Acaba belimizde de bir suç var mı? Ya da ayağımız belimizi etkiliyor mu? Belimiz ayağımızı etkiliyor mu? Ona bakacağız. Bugünkü konuğum, ben çok severim, manuel terapinin üstadı, hareketinde şifasına oldukça fazla inanan, mezun olduktan sonra kendi özgür çalışma alanını oluşturarak Türkiye'de birçok yerde fizyoformları kuran sevgili Zafer Aksungur.
Estağfurullah.
Zafer, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz.
Ben de teşekkür ederim. Zafer aynı zamanda Türkiye Fizyoterapistler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Onu takip etmek için çip takmak gerekiyor. Zafer neredesin? Zafer nerede? Zafer uygun musun diye. Bugün bizi kırmadın ve zaman ayırdın.
Estağfurullah hocam.
Çok teşekkür ederim.
Siz ne zaman derseniz buradayız yani.
Şimdi biz hep böyle e, belle ilgili konuşup duruyoruz. Ben Zafer'e şu soruyla başlamak istiyorum. Zafer, hayatın böyle manuel terapi ve egzersiz yaptırmayla geçti.
Hı
Bununla ilgili dünya kadar da eğitim verdiğini biliyorum.
hı. Hı.
Genç meslektaşlarıma böyle çok güzel yol çizdiğini de biliyorum. Kaç bel hastası almışsındır toplamda?
Aa, yani <laughs> eee, biz bakmamız lazım ama geçen bir hesaplamıştık. Bakmıştık ya on bini geçmişti.
Geçmiştir değil mi? Yani
Sistemden görebiliyoruz çünkü hepsini.
o da şu an hani böyle fizyoformlarla beraber ondan öncesi
Ee, fizyoformlarla kayıt altındakiler şu an hani o diğerleri sayılmıyor.
aradan baktığın, hatır gönüle baktığın,
Bugün mesela sizin yanınıza gelene kadar beş kişiye baktım.
yani
Yani bu program saatine kadar.
bel, bel ağrısı olan çok fazla kişi var. Ee,
Özellikle belli bir yaştan sonra hocam.
bir de senin çok spekülatif bir şeyin vardı. Fıtık diye bir şey yoktur diye. Şöyle hafif ondan da bir kısaca bahsetsek.
O şöyle hocam, her ağrının sebebine fıtık denmesine karşıyız. Fıtık tabii ki var ama e, hatta yüzyılın yalanı demiştim. Çok böyle üstüme gelmişlerdi.
Bayağı evet.
Sonra hocalarla yan yana yayına çıkıp onu telafi etmiştik, anlatmıştık karşılıklı.
Aslında sen bir şeye dikkat et, dikkat çekmek için söylemiştin onu, değil mi?
Evet, şimdi beli ağrıyan herkese bel fıtığım var teşhisi koyuluyor ya da belde düzleşme. Ama bel ağrısının e, sebebinin fıtık olmadığı birçok araştırmayla ispatlanmış bir şey. E, o yüzden de e, ben onu aslında orada söylemek istemiştim.
Hala arkasındayım diyorsun aslında burada.
Arkasındayım. Söylediğim sözün arkasındayım, evet.
<laughs> Şimdi biz böyle oturur pozisyondayız ve hep böyle oturmayla ilgili, oturma ve bel ağrısı ile ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Doğru oturma diye bir şey var mı?
Hı hı.
Ee, yanlış oturduğumuz zaman belimiz e, etkilenir mi? Buradan başka bir soruya geçeceğim.
Tabii şöyle e, özellikle ofis çalışanlar üzerinde yapılan birçok çalışmada yanlış oturma, yanlış ekran e, ve stresin de etkilenmesi, yani stresin onların hayatına etkilenmesi, etkilemesinden dolayı e, bel ağrısı çok fazla.
E, oturma pozisyonu çok fark ediyor. Özellikle bu kaykılarak oturma, kayarak oturma yapıyorlar. Böyle bilgisayara gömülüyorlar. O konuda e, kuyruk sokumunun pozisyonunu, sakrumun pozisyonunu bozuyorlar. Pelvisin dengesi bozuluyor. E, belin üstüne oturuyor deriz ya.
Hı hı.
Özellikle masa başı çalışan, bu bizim genius dediğimiz mühendisler var ya. Onların hepsi e, ben bazen gidip görüyorum. İşte onlarla da proje yapıyoruz çalışanlarla. Şöyle adam üç bilgisayarı koymuş karşısına. üç dört tane bilgisayar. Tamamen hayattan kendini soyutlamış bu şekilde. Böyle. Yani yanına geliyorsun fark etmiyor bile öyle.
O kadar odaklanmış, tamamen odaklanmış.
Tabii ya onların yani bu kadar sabit ve hareketsiz kalmaları tabii ki bel ağrısı yapıyor. Yarım saatte bir pozisyon değiştirmeleri gerekiyor. Koltuklarının arkasını destek kullanmaları gerekiyor. Bacak yüksekliği vesaire birçok şey.
Ona geleceğim. Peki şimdi normal şartlarda ergonomik oturuş aslında önemli. Özellikle beyaz yaka ya da uzun süre bilgisayar başında oturanlar, e-spor oyuncuları mesela, değil mi?
Hı
Onlar da günde hem saatlerce antrenman yapıyorlar, arkasından maçları var.
hı. Hı.
Bunlarda ergonomik oturuş çok önemli. Peki ayağın otururken yere basışı bel ağrısını tetikleyen bir şey olabilir mi?
Ya şöyle binanın temeli gibi düşünün. Yani temel ayaklarda bizim binanın temeli oluyor. Temel temel sarsılırsa bina da sarsılır. Temeli nasıl inşa ederseniz. Basış önemli, ayak tabanı önemli.
Sonuçta ayağı yere bastığımız zaman aslında otururken e, hafif bir destekle bel kavsini düzelten bir oturuş pozisyonu önemli. Şu hani e, birçok satış e, e-ticaret sitesinde falan hafif üçgen şeyler oluyor, platformlar ayaklarının altına koymak için.
Hı? Evet evet.
Onları öneriyor musun? Değil mi?
Evet yani ofis çalışanları için yani şu dizin kalçadan yukarı bel seviyesinden yukarıda olması gerekiyor.
Olması bizim için önemli. Ya şimdi biliyorsun düz tabanlık ayağını yere sürüyerek gelen insanlar falan gibi toplumumuzda aslında düz tabanlık çok kötü bir şeymiş gibi lanse ediliyor.
Hı hı.
Hiç böyle kavis yüksekliği o kadar dert edilmiyor. Biraz ayakkabının içinde kaba durması dışında. Ama aileler çocuklarını azıcık bir içe bastığını, e, arkının hafif düştüğünü gördüğünde bize getiriyorlar. E, Normalde fizyoterapist olarak aslında tepeden tırnağa değerlendiriyoruz. Ama ben sadece çok lokal bir şey sormak istiyorum. Her hastanın ayağını değerlendiriyor musun? Sana gelen her hastanın ayağına bakıyor musun? İlk sorum bu konuyla ilgili.
Tabii biyomekanik açıdan biz e, aşağıdan yukarı değerlendiriyoruz. Her e, ayak yapısı da bir karakterdir aslında.
Hı hı.
Hepsinin bir karakteri vardır. Yani düz tabanlık da bir e, rahatsızlık, yüksek kavis de bir rahatsızlık ve ikisinin de farklı sonuçları oluyor biyomekanik olarak.
Peki sana gelen bel ağrılı hastalarda ayak baktığın bölgelerden biri bir yani diyelim ki bel fıtığıyla geldi, bel ağrısıyla geldi. Yani çok sayıda hasta baktığın için onlardaki taban düşüklüğü mesela senin müdahale ettiğin e, ya da bir şeyler önerdiğin bir grup mu?
Hı hı. Evet mesela az önce bir tane hastaya e, taban analizi önerdik.
Hı hı.
Çünkü ayaklarını içe basıyor e, ve Bir kırık yaşadıktan sonra tibiada bir kırıktan sonra ayak basışının değiştiğini söylüyor ve sonrasında diz ağrısının başladığını, diz M R'larında hiçbir şey çıkmadığını söyledi bize.
Hı hı.
Yani biyomekanik açıdan baktığımızda taban analizi önerdik. Biz yukarıları falan toparlıyoruz ama e, bir taban desteği olması gerektiğini söyledim az önce bir hastaya.
Aslında bizi yeryüzüne bağlayan şey ayak tabanımız, ayağımız. Ayağımızla, e, ayağımızda herhangi bir patoloji olduğu andan itibaren giderek yukarı doğru ilerliyor. Biz daha önceki bölümlerde temporomandibüler eklem, çene eklemini bile etkilediğini söyledik fasya üzerinden.
Hı hı.
E, o yüzden de bel ağrısı olan hastalarda da ayağının mutlaka incelenmesi gerekiyor.
Evet,
Tetikleyen şey belki de o basışın bozukluğu da bir bel ağrısı problemi tetikleyebilir.
tabii.
İlla olacak diye bir şey yok. Ee, bazen çünkü uyum da sağlayabiliyor hastalar. Ne dersin? Yani kendine göre bir basış şekli geliştiriyor ve e, herhangi bir ağrısı olmadan, e, belinde de ağrısı olmayan bir sürü düz taban hasta var.
Olur ama tam tersi de oluyor. Mesela beldeki bir problem, mesela sakroiliaktaki bir dengesizlik. Ee, diyelim ki sol sakroilian posteriorda kaldı, anteriora gitmiyor ve daha yukarıda ve daha kısa. Diğer bacağıma göre daha yukarıda duruyor. Her adım attığımızda sola ekstra yükleniyoruz ve sonra sol ayak tabanında ağrı başlıyor.
Hı hı.
Kendimden de biliyorum. Yani bu yani ayak tabanında ağrı başlıyor e, ve hasta bu sefer diyor ki benim topuğumda bir sorun var, ayağımda bir sorun var ama belini unutuyor.
Yaşadığım şey diyorsun. Hı hı.
Yani böyle denge önemli. O yüzden bütün omurgayı değerlendirmek gerekiyor.
Değerlendirmek gerekiyor. Erkeklerde çok fazla ayakkabı seçeneği yok Zafer, değil mi? Böyle hani belli ayakkabı tipleri var.
Evet.
Ama kadınlarda yok. Dolgu topuk yok, topuklu yok, babet yok, başka bir şey. Ee, hasta, sana bir hasta geldiğinde e, ayakkabısını inceliyor musun?
Bakıyorum tabii ki.
Ne, nasıl, ne, nasıl bir inceleme yapıyorsun?
Mesela son moda ayakkabılar giyiyorlarsa mesela ayakkabı seçimi bazen bedenimize ihanet gibi olabiliyor. Çok şık olabiliyor. İşte bu babetler var ya düz babet, yüksek topuklu ayakkabılar.
Hı hı. Katil onlar bence.
Yani hiç hani belki hani şık olmak için günde bir iki saat giymek isteyebilirler ama bütün gün giyilecek ayakkabılar değil bence. Bir de ben bu parmak arası terliklere çok takığım. Yani giyemiyorum mesela.
Gerçekten mi?
Ben kendim giyemiyorum. Giydiğim zaman belim ağrıyor mesela. Ama onların ortopedikleri var mı bilmiyorum ama hani ben hep düzlerine denk geldim. Pek bana ergonomik gelmiyor onlar da mesela.
Yani ergonomik değiller de giyiyoruz. Özellikle yazın hani şık da duruyor.
Evet. İşte yazın çok giyiliyor evet.
Çok şık, evet. Yani parmak arasını e, sadece parmak arasını tutan bir terlik ayağı aslında daha sert hale getiriyor.
Hı hı.
Çünkü parmak onu itiyor. Ama şık mı şık. Bir de çok yazın ister istemez hava sıcaklığı nedeniyle çok kapalı ayakkabı da giymek istemiyorsunuz.
Hı.
Giyebileceğiniz ayakkabı şeyi çok farklı. Çok enteresan mesela şeyde geçenlerde Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydim ben. Ee, erkekler de böyle Kadın terliği gibi bir terlik giyiyorlar. Hafif böyle dolgu topuk.
Hmm,
Topuk kısmı biraz daha kalın. Hatta dedim ki ya bir tane böyle biri çıksa da e, erkek için burada terlik tasarlasa diye. Bence çok büyük bir eksik erkeklerin terlik ta- şeyi, e, tasarımı. Ne dersin bilmiyorum.
olabilir. Ya ama bu moda yüzünden e, birçok kadın bel ağrısı, diz ağrısı çekiyor, farkında değiller.
Evet. Mesela stilettoyla e, yani plazada çalışıp stiletto giymek durumunda olan bir kadın bel ağrısı yaşar mı sence?
Hı hı.
Yaşıyor olabilir mi?
Yaşıyor tabii. Onların hepsi yaşıyor. Ee, ne yapmaları lazım? Bence hani çalışırken falan çıkarabiliyorlarsa terlik merlik giyiyorlar ya.
Yan tarafta, masanın altında.
Ee, Hani toplantıya gireceği zaman tekrar ayakkabısını giyebilir. Bir de giydiği zaman kendini rahat hissettirmeyen ayakkabı o bize zararlı.
Hı hı.
Yani ilk mesela benim de var birkaç tane böyle köseli dediğimiz ayakkabılar, bazen böyle takımların altına giymek zorunda kalıyorum. İki saatten fazla dayanamıyorum. Yani
Çalışırken ne giyiyorsun peki?
rahat ayakkabılar işte ve spor takılıyorum.
S- Spor ayakkabı giyiyorsun.
Yani arabada hep yedek ayakkabı vardır bir davete gittiğim zaman. Giderken o ayakkabıyla giderim. Sadece davette o ayakkabıyı giyerim. O sivri burunlar oluyor ya.
Hı hı.
Çıkar çıkmaz da çıkartırım, hemen diğer ayakkabımı giyerim.
Zafer genellikle toplantılarda falan aşırı şık oluyor. Yani takımı da ayakkabıları da her zaman böyle şey e, şıkır şıkır. Demek ki sırrı buymuş. Oralarda kullanıyor.
Arabada gardırop var.
<laughs> Kocaman bir arabası var hakikaten arka tarafta dolu. O zaman şunu söyleyebiliriz. Ayakkabı seçimi aslında bizim e, eklemlerimizin sağlığını belirleyen bir şey.
Evet, her şeyi belirliyor aslında.
Her şeyi belirliyor. Yani tabii ki bir e, biz sağlığı korumayı hedeflediğimiz için aslında bu programları yapıyoruz ve diyoruz ki e, elbette ki şık olmak durumunda olabilirsiniz. İşte düz babetler, e, işte parmak arası terlikler giyebilirsiniz ama bunu her gün veya çok saatlerce yapmak uygun bir şey değil. E, ben mesela bana gelen hastalara şeyi de çok öneriyorum. Ne düşünürsün bu konuda bilmiyorum. Ayakkabıyı her gün arka arkaya giymeyin. Tabii çok maddiyatla da ilintili bir şey.
Hı hı.
Yani her zaman böyle birkaç çift ayakkabı alma şansı olmayan insanlar var ama yine de belki bir iki ayakkabı, iki çift ayakkabı olup değiştirerek kullanmak çok önemli.
Değiştirerek.
Özellikle e, içe basışı olan, topuk yüzeyi çok genişlemiş, içe basan hastalarda e, ayakkabı deforme oluyor ve o ayakkabıyı uzun süre giymek de deformasyonu daha da tetikliyor. Siz ne kadar tedavi etmeye çalışsanız da.
Hı hı.
O yüzden ayak deformasyonu olan hastalar özellikle diyorum ki e, daha sık sürelerle ayakkabılarınızı değiştirin. Yani mesela üç ay kullanın, üç aydan sonra değiştirin gibi. Erkekler için şey ayakkabı değiştirmek zor olabilir belki iş yerinde, ne dersin? Kösele bir ayakkabıyla e, hiçbir erkek taşımıyordur diye düşünüyorum ya yanında.
Yani
Kadın taşır, kocaman çantasının içine bir şey koyar da.
taşıyan arkadaşlarım var.
Var mı?
Yani rahatını düşünen, kendi ayak sağlığını düşünen, düşünenler taşıyor.
Konforunu düşünen.
Hatta birçok iş adamının ofislerinin arkasında banyosu, tuvaleti falan var. Özel dinlenme odaları var. Yani terlikle falan geziyorlar. Yani bir Eşofmanla gezen de var içeride. Hani bir görüşmesi olacağı zaman takım elbise giyen de var. Artık erkekler de bilinçlendi bence.
Evet. O zaman onlar için de kendi ayaklarını rahat ettiği, e, özellikle ön kısmının esneyen, değil mi? O çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ayağın yan taraflarını sıkıca destekleyen, ön tarafını esneten e, ayakkabılar hem kadınlar için hem de erkekler için çok e, faydalı diyebiliriz.
Evet.
Ve bunun da herhangi bir ekleminizde bir problem varsa yanlış ayakkabı tercihinden de kaynaklandığını söyleyebiliriz. Mutlaka değerlendirmesi gereken bir durum.
Evet.
Ama illa yapacak diye de bir şey yok. Ama yine de hani bel ağrınız ya da işte diz ağrınız varsa ayakkabınızı bir gözden geçirmenizi öneririz diyelim. En azından böyle bitirelim bu soruyu da.
Evet.